Saygıdeğer arkadaşlarım, size birkaç kez muhalifi oynayan bu Sözcü adlı gazetenin aslında esasında bir ajan gazetesi olduğunu söylemiştim. İkili oynadığını, muhalif gibi göründüğünü ama en kritik anlarda iktidarın en büyük yandaşı ve destekçisi olduğunu söylemiştim arkadaşlar. Bakın, dünkü yani salı günkü gazetesinin manşeti: boks eldiveni giyen Erbakan'dan iktidara sağ kureşe. İktidar vatandaşı faiz canavarına teslim etti. Yani Fatih Erbakan adlı Molla Necmettin'in oğlu meczubu parlatıyor arkadaşlar. Ya bu meczup aşı düşmanı biliyorsunuz. Covid salgını döneminde aşı karşıtlığı yaptı aktif bir şekilde. Aşı olursanız çocuklarınız yarı insan, yarı maymun doğabilir diye akla ziyan, bilime ziyan, zavallıca, manyakça güya fikirler ortaya koydu ya. Ve bu meczup sübyancılığın savunucusu ya. on bir, on iki, on üç yaşındaki kızlar evlendirilebilir diyen adam bu ya. Ya açıkça resmen sübyancılığı savunan adam ya. Ya Amerikan Psikiyatri Derneği'nin mental hastalıklar tanı ölçütleri el kitabında açıkça yazar. Türkçe'ye de çevrilmiştir o kitap. D S M başlığıyla. on üç ve daha alt yaşlardaki kızlara karşı yönelen cinsel eğilimliler sübyancıdır, sapıktır diye arkadaşlar. Bu sapıklığı savunan bir meczup ya. İstanbul Sözleşmesi'nin düşmanı bu ya. Ondan çıkmalıyız diyen meczup. altı bin iki yüz seksen dört sayılı kadınların beyanı esastır maddesini içeren yasaya karşı düşman bu ya. Kadın düşmanı ya.
IŞİD, Taliban mollaları ne kadar orta çağcı şeriat düzeni savunucusuysa bu da o kadar orta çağcı şeriat düzeni savunucusu ya. Babası Molla Necmettin de aynıydı. Dinciyi oynayan bir vurguncu, insanları Allah'la aldatan bir sahtekardı ya. Milyonlarca liralık Bosna'ya yardım için toplanan paraları iç eden, onunla lüks arabalar alan, Boğaz'da köşkler alan ve daha başka arsalar, villalar alan bir hırsızdı ya. Kayıp trilyon davasında açıkça mahkum oldu. Yaşından dolayı cezası ev hapsine çevrildi. Tayyip affetti ya. Kaldırılmasını istedi cezasının. Ve Tayyipgiller denen taifenin, yani Türkiye'deki bütün ortaçağcı meczupların devşiricisi, örgütleyicisi, partileştiricisi ve onları etrafına toplayan bir şeriat düzeni savunucusuydu ya. Mustafa Kemal'e düşman, Kuvayi Milliye'ye düşman, Laik Cumhuriyet'e düşman. Ya IŞİD mollaları, Taliban mollaları neyse bunlar da aynısı ya. Bizden olmayan patates dinindendir diyecek kadar sapık, laik insanlarımıza düşman, bir halk düşmanıydı babası da ya. Bu da aynı. Bu Fatih Erbakan denen meczup, babası Molla Necmettin'den miras kalan ve zimmete geçirilen Bosna'ya yardım paralarını tek başına iç etmek, onun üzerine konmak istiyor. Kız kardeşleri ise paylaşalım bunu. Babamın mirasına biz de ortağız diyor. Ama bu yok. Hepsi benimdir diyor. Mahkemelik oluyorlar. Hatırlayacağınız gibi arkadaşlar. Yani birbirlerine düşüyorlar bu kamu malı hırsızları, bu Bosna'ya toplanan yardım paralarının hırsızları.
Yine hatırlayacağınız gibi Tayyip Erdoğan araya girdi. Ya bakın hepimiz rezil oluyoruz. Siz de Erbakan'ın öğrencileri olarak biz de iyisi mi bu işi kapatalım, davayı sonlandıralım, aramızda usturupluca bu parayı pay edelim dedi ve öyle kapandı arkadaşlar. Yani bunlarda din, iman, ahlak, herhangi bir değer, onur aramayacaksınız arkadaşlar. Bunlar insan sefaleti ya. İşte böyle birini parlatıyor bu Sözcü denen ajan gazetesi. Hiçbir gerekçesi yok. Bir olaya dayanmıyor. Parlatalım diye karar almışlar. Parlatıyorlar ya. Neymiş? Yeniden Refah Parti lideri, ünlü boksör Muhammed Ali'nin adını taşıyor. Tam adı Muhammed Ali Fatih Erbakan. Ya bu ömrü boyunca bir kişiye fiske atacak bir yürek mi ortaya koymuş ya? Bunların adı var ya. Kendileri yok ya. Bu babasının hırsızlık paralarıyla aldığı lüks arabalarda caka satan Adnan Oktar denen insan sefaleti sapıkla bile takılan, ona yandaş olan bir ahlaksız bu ya. Boks eldiveniyle poz verdi. Erbakan Afyon'da yeniden Refah Partili Salar Belediyesi'nin boks kulübünü ziyaret etti. Nerede alıyor arkadaşlar? Urfa'da. Halkımızı Allah'la en çok aldattıkları ve bu aldatmanın en çok etkisinde olan ilimizde alıyor ya. Bir de işte Afyon gibi, onun Salar ilçesi gibi insanlarımızı din afyonuyla uyuşturdukları yerlerden oy alıyor ya. Belediye başkanı seçtiriyor. Ve Tayyip'in başkan seçilmesinde etkin bir rolü var mı bunun? Var arkadaşlar. Zaten kendine dedi. Bizim sayemizde başkan oldun dedi. Şimdi anlaşamadılar pazarlıkta otuz bir Mart yerel seçimlerinde. Bu on dört on beş il istiyor. Tayyip de vermiyor. Onun üzerine muhalefete geç, geçmiş oluyor. Ya bunların bütün hesabı, bütün ilkesi, bütün prensibi çarpçılık ya.
Hesap çukka hesabı yani. Koltuk hesabı. Bunların bir ilkesi, bir ahlaki erdemi, şunu, duru, duruşu yok ki ya. Genel seçimde desteklediği Cumhur İttifakı'yla yollarını ayıran Y R P lideri Fatih Erbakan iktidara ekonomi üzerinden yüklenmiş. Bak, iktidar vatandaşı faiz canavarına teslim etmiş. Ya tek sorun faiz mi ya? İktidarın, başta Tayyip'in ve yandaşlarının beşli, yedili, onlu çetesinin Türkiye'nin bütün kaynaklarını sömürmesi, aşırması, zimmetine geçirmesi, talan etmesi söz konusu değil mi ya? Ama maksat bu mevzubu parlatmak. Neymiş? Erbakan Malazgirt kutlamasına çağrılmadı. Bak ne büyük mağduriyet yaşamış ya. Çağrılmamış yani. Büyük haksızlığa uğramış, öyle mi? Utanır insan ya, şunlara bakın. Muhalif gazeteymiş. Ha yanı başında. Bununla yetinmiyor, hemen altında iktidara yakın sendika meydana indi. Ergün Atalay'ın yine ajan sendikası olan Türk İş, işçiler mitingde haykırdı, geçinemiyoruz. Ne yapıyor? Tekirdağ, Çerkezköy'de miting yapmak zorunda kalıyor arkadaşlar. İşçiler isyanda ya. Halkımız cehennemde yanıyor ya, kıvranıyor, feryat ediyor. Bu namussuz satılmış Ergün Atalay adlı ajan da mecburen böyle mitinglerde kuru gürültü yapmak zorunda kalıyor ya. Asgari ücret belirlenirken ne demişti bu? Ya iyi ki işi uzatmadık, kısaca bağladık, işçileri sattık, teslim ettik. İş uzasaydı başımıza iş açılacaktı demişti değil mi arkadaşlar? Mikrofon kapalı sanarak para babaları ve hükümet temsilcileriyle aralarında geçen bir konuşmada. Ya o Türk İşi siyah kurdu ya. Siyah ajanları gelip yıllarca eğitim verdiler ya. Finansmanını yıllar boyu siyah sağladı ya. Sonra bunlar işçiler içinde kandırarak devlet desteğiyle işçiler arasına girip kasalarını doldurduktan sonra siyah bunları finansmansız bıraktı. Paralarını kesti. Çünkü işçilerden dünya kadar para alıyor bunlar ya. Ve bunların da kasası dolu. Hepsi milyoner bunların. Hepsi görev yapıyor. Hepsi ajan.
on iki Mart ve on iki Eylül faşist diktatörlüklerinin savunucusu bunlar ya. on iki Mart faşist diktatörlüğünün Amerikancı satılmış generalleri ne yaptı? DİSK'i kapattı, İşçi sınıfını bunlara teslim etti ya. Bunu da parlatıyor arkadaşlar. Ya işte halkımızı böyle kandırıyor bu ahlaksızlar da arkadaşlar, muhalifi oynuyoruz diye. Halkımızın zihnini bulandırmaktan başka bir iş yapmıyor aslında bunlar. Hep sistem içi, çevrim içi oynuyor bunlar arkadaşlar. Evet. Bir de yukarıda sahtekarlık yapıyorlar. Neymiş? Emekli Tümgeneral Ahmet Yavuz'un yazdığı Başkomutan Atatürk'ün önderliğindeki Büyük Taarruz'a Giden Yol. Bir kitaptan özetlemeler, alıntılar yapıyormuş ve onun ekini veriyormuş arkadaşlar. O da siyah generallerinden. Ya ne ilginiz var sizin başkomutanla, Atatürk'le, Mustafa Kemal'le? Hepiniz Amerika'nın, NATO'nun, C I A'nın yörüngesindesiniz ya. Evet arkadaşlar. İşte mesele sadece iktidar meselesi değil. Muhalefet de böyle ajanlarla dolu arkadaşlar. İkili, üçlü oynayan ahlaksızlarla dolu. Bunlar da üretilmiş muhalefet. Hem meclisteki muhalifi oynayan siyasetçiler hem de bu muhalifi oynayan medya arkadaşlar. Bu namussuzlara ne kadar dostsa bu ajan gazetesi bize o kadar düşman. Çünkü biz A B D emperyalizmini insan soyunun baş düşmanı olarak belirliyoruz. Ülkemizin ve bölgemizin en büyük düşmanı olarak belirliyoruz. Bütün dünyadaki kötülüklerin en büyük müsebbibi olarak belirliyoruz. Bunlarsa onun piyonları, kuklaları arkadaşlar. Evet, siyasi sadece iktidarı ve onun yandaş medyasını savunmakla kalmaz.
Muhalefeti de belirler. Onu da yörüngesine çeker, onun da siyasilerini, onun da medyasını kendi yörüngesine çeker, kendi istediği şekilde oynatır arkadaşlar. Yani Türkiye'deki ihanet oyununun değişik figüranları bunlar. Değişik enstrümanları. Kanmayalım arkadaşlar. Evet. Kalın sağlıcakla.